Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere 70 ve 80'li yıllarında oynanılan hem 5 taş hem de 9 taş olarak bilinen bir oyunu anlatacağım. Oyunun amacı şu. Bir tane taş alıyoruz ve bunu havaya atıyoruz. Yerdeki 9 tane taştan da bir tanesini alıp havada o taşı yakalamaya çalışıyoruz. Attığımız taşı yakalamaya çalışıyoruz. Sonra bir daha o taşı bırakıyoruz. Tekrardan taşı havaya atıyoruz ama bu sefer iki tane taş almaya çalışıyoruz. Böyle böyle taşları eliyoruz ve hepsi bittiğinde maçı kazanıyoruz. Aslında ben bu oyunu hiç oynamadım ama sizin için oynamaya çalışacağım. İlk başta taşımı seçtim. Şimdi bunları alalım. Hadi başlıyorum. İlkini boş verin. İlki sayılmaz. <laughs> Dur bir saniye. Dur. <laughs> İçeriden. Ben bu oyunu hiç oynamadım ama sizin için oynamaya çalışacağım. Haydi şöyle bir tane taş seçtim kendime. Şöyle dağıtalım. İlki sayılmaz. Şöyle. İkiyi göz ardı bırakın. Üçü de kulak arkasına atın. Tamam, bu sefer oldu. Tutturduk. Şöyle bu taşımızı bırakalım dediğim gibi. Bu sefer iki tane taş yakalamaya çalışacağım. Bu zor. <laughs> Neyse, bunu da tutturamadık. Şöyle yine bir tane taş seçelim. Hop. Oldu. Tutturduk. Hop. Bala. Yine mi olmadı ikili ya? Neyse, ben bu oyunu beceremiyorum. Bilgisayar oyunları kadar, onu anladım. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Cidden çok fazla sabır gerektiriyor bu oyun. Bunu yeni fark ettim.